Belediye şirket işçilerine kadro pankartıyla 9 haftadır direnen işçileri Vatan Partisi İstanbul İl Başkanı İbrahim Okan Özkan ziyaret etti.
Belediye taşeron işçilerinin talebi bellidir. Kadrolu ve güvenceli çalışma koşulları istiyorlar. Bunun kadar doğal bir hak olamaz. Bu doğal hakkını öyle ya da böyle hükümet er ya da geç vermek zorundadır. Ama biz görüyoruz işte yapılan düzenlemeler var. Taşeronu bitirdik diyorlar. Şimdi aynı işçiler belediye şirket işçisi olarak devam ediyorlar. Hala yine ezilen işçinin, emekçinin kendisi oluyor. Ekonomik krizin faturası işçilerimiz ve emekçilerimizin sırtına yüklenemez. Bunu da kabul etmediğimizi Kadıköy Atatürk Anıtı'ndan bütün milletimize ifade ediyoruz.
Özkan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Ataşehir ve Kadıköy Belediyeleri başkanlarına seslendi.
Buradan o işçilerimizi işlerinden eden belediyelere sesleniyoruz. Bütün belediyelere bu hukuksuzca uygulamalarından derhal geri adım atmalıdırlar. Yani hem kadrolu güvenceli çalışma talebi istiyoruz hem de aynı zamanda o işlerinden edilen belediye şirket işçilerinin yeniden işlerine iade edilmesini talep ediyoruz. Biz de Vatan Partisi olarak buradan yükselen talebin sesi olacağız.
İşçilerin talebi net. Taşeron değil, kadro olmak istiyorlar. Seçim döneminde verilen sözlerin, vaatlerin tutulmasını istiyorlar.
2018'de bir KHK çıkardılar. Taşeronda yer alan bütün işçileri şirket işçisi yaptılar. Doğal olarak ücretler düştü. Sosyal haklarımız, özlük haklarımız, ücretlerimiz gerçekten düştü. Şimdi üstüne enflasyonun girmesiyle birlikte çok zor durumda yaşıyorlar. Biz kamucu politikaları savunan, güvenceli çalışma hayatını savunan, insanca çalışma koşulları isteyen, kadrolu ve güvenceli çalışma hakkı istiyoruz.
Kadıköy'ün rıhtımında bulunan Atatürk heykelinin önünde her salı günü buluşan işçiler diğer haftalarda da bu eylemlerine devam edeceklerini söylediler.
Maalesef mevcut iktidar ve onun koltuğuna aday muhalefet bizleri görmezden geliyorlar. Hangi şartla, hangi nedenlerle olursa olsun haksız ve hukuksuz işlerimizden edilmemek için Kadıköy Rıhtım Meydanı'ndayız.